Müzik kariyerine ilk başta nasıl başladığını merak ediyorum.
Aslında müzik kariyerine başlama gibi bir spesifik bir şey yok. Müzikle hep ilgileniyordum çocukken ama hiç müzik yapmıyordum. Şarkı falan söylemiyordum.
Hı hı.
Gitar çalıyordum. Sonra bundan sekiz sene önce falan galiba ufak ufak söylemeye başladım. Bir iki cover denemesi falan yapmıştım. Ondan sonra insanlar dedi ki ya sen söyleyebiliyorsun. Devam mı etsen falan. Sonra bir tane şarkı yazdım. O, o yayınlamadım ama onu. O içeride tuttum yani kendim yazdım.
Hmm.
Arkadaşlarıma dinlettim. Kanka güzel bu falan. Bunu devam ettir falan. Sonra ilk şarkımız Sor Bakalım İyi Miyim sükse yapan. Ondan sonra dedik ki ya yazıyoruz herhalde bir şeyler falan.
Yapıyoruz bu işi.
Aynen. Keşke o güne geri dönsek ama şu an mesela hani yazıyorum ve beğenmedim, beğenmedim, hayır olmadı, hayır hayır falan diye olmuyor mesela.
Aa. Kağıtları yırtıp atıyorum.
Kağıda yazmıyorum ben.
<laughs> Artık şey dijitaldeyiz.
<laughs> Aynen. Geçen gün hatta B''nin sözlerini ben yazmamışım hiçbir yere.
Hı hı. Gerçekten.
Evet, ben kaydetmişim o an. Allah Allah diyorum, ben sözleri nereye yazdım? Yani şarkıyı kaydetmesem sözler yok. Sonradan tekrar yazdım falan.